Heh, Ayda çıktı. Ee, onun da yüzü düşük. Ayda. Ya adam içeride ne diyorsa çıkan iflah olmuyor ya. Bak Ferruh da yok ortada.
Ya Bora. Ya bu adam ofiste aşk yasak diye astı kağıdı. Bizim durum ne oluyor şimdi?
Ya aşkım, bırak da onu yeni aşıklar düşünsün ya. Ben teklifimi etmişim. Yüzüğümü takmışım. Biz nişanlıyız artık ya.
Değil mi?
Tabii ki. Bu ne, bu ne?
Ne?
Ne bu?
Ne?
<laughs> Nişan taşı.
Ya serseri ya.
Boracığım bana bir tane limonata verir misin?
Ne söyledi?
Söylediği değil de tavrı çirkin tavrı. Teşekkür ederim.
Boracığım bir limonata koyar mısın lütfen?
Konuştu mu kendini beğenmişti?
Ay yok canım, beni odasına almıyor. Artık kafasında nasıl bir sıralama varsa Azmiye'den sonra geliyorum.
Yalnız Burak çok bozuldu abi.
Hakikaten nerede o ya?
Gitti. Daha da gelmez bak size söyleyeyim. İşi gücü bırakır bu çocuk.
Yok canım, niye bıraksın? Patron ha o olmuş ha bu olmuş. Burak sonuçta dükkan sahibi. Ayrıca biz de varız burada. Bir kişi için işi bırakacak hali yok değil mi? Ayda.
Bilmiyorum. Yani bugün Ekrem Bey de gelmedi. Artık aralarında ne geçtiyse durum bayağı ciddi.
Bize de piyangodan Demir Bey çıktı ya.
Ay bozguncu. Ayağını bastığı her yeri kurutuyor. Sinir otu gibi her yerden çıkıyor.
Sökerim.
Ah, abi giriş burada. Sen ne ara nasıl gel geldin ya?
Ay ustam ya, ödümüzü kopardın.
Aynen.
Geldi mi yeni patron? Ekrem Bey Japonya'dan getirtti diyorlar.
Usta ya sen nereden biliyorsun? Daha biz duymamışız adam kimdir nedir?
Ben bilmem, duyarım.
Başka ne duydun usta?
Biraz sert biriymiş, kuralcı diyorlar. Aslı astarı var mı?
Ay ben onun aslında da neslini de...
Hop.
Yok ustam, küfür yok zaten. Etmeyecektim de.
Bir sakin olun. Adama bir şans verin. Baktık tırt çıktı. Hangisiyle? Bununla alırım dalağını.
Ya sen kralsın be usta.
Aslansın be ustam. Hah sonunda. Tutmayın beni.
Dur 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 dur. Sakin ol tatlım, sıra sende değil.
Ha, ne oluyor ya?
Merve ile Bora'yı görecekmiş.
Birlikte mi?
Aynen.
Rahat olun ya. Bizlik bir şey yok yani.
Tabii canım.
Sizin durumunuz hassas olduğu için ikinizle birlikte görüşmek istedim.
Anladığım kadarıyla aranızda bir gönül ilişkisi var.
Yo, yo yani e, gönül ilişkisi değil o. Biz nişanlıyız.
Ya bugün nişanlandık. En kısa zamanda da evlenmeyi planlıyoruz. Siz de davetlisiniz tabii. Davetiyeler basılır basılmaz ilk size getireceğim.
Teşekkür ederim. Tebrikler bu arada. Mutluluklar.
E, Demir Bey ben teşekkür ederim. E, ben de zaten sizin bu gönül ilişkisi kuralınızın bizim için geçerli olmadığını söylüyordum arkadaşlara.
Yani sonuçta evlilik de bir kurum. Değil mi? <laughs>
Maalesef kural evlilik için de geçerli. Şirkette ne aşk ne de evlilik dramasıyla uğraşabiliriz. İkisi de verimliliği düşürüyor. Ve ben buna izin veremem.
Ne diyorsunuz Demir Bey? Yapmayın lütfen.
Aranızda karar verin. Ay sonuna kadar ikinizden biriyle yollarımızı ayıracağız.
Boncuk ne oldu?
Merve aşkım.
Bora, Bo- Bora ne oluyor?
Selin Hanım.
Sen ne dedin de kız ağlıyor orada? Ha? Ya sen kimsiniz ki insanları bu hale getiriyorsunuz? İlk günden mobbing mi yapıyorsunuz?
Selin Hanım, lütfen sakin olun ve oturun.
Zor görünce nazik olmaya mı karar verdiniz?
Güzel. En azından nezaketi görünce tanıyorsunuz.
Tabii. Ben nezaketi bilirim. <laughs> Bilirim ama sizin bilmeniz. Hayret. Diliniz sürçtü herhalde. Bu ne? Ya sen beni ne sanıyorsun ya? Ensesine vurur lokmasını alır mı dedin? Bu yaptığın iş etiğine aykırı yalnız.
Neden aykırı olsun?
Bak ben seni dava manyağı yaparım. Seni ben mahkemelerde süründürürüm. Evdeki problemi işe taşımak neymiş göstereceğim.
Hayır Selin Hanım, siz beni yanlış anlıyorsunuz.
<laughs> Yok sen beni hiç anlamamışsın asıl. Ne olacak? Ben bu tazminatı alacağım, sonra paşa paşa işi bırakacağım. Öyle mi? Ay yok öyle ya ama.
Hayır öyle değil. Lütfen bir dinler.
Bak benim bu şirkette kaç yıllık emeğim var. Ben emeğimi yedirmem. Hele ben arkadaşlarımın hakkını hiç yedirmem.
Selin bir susar.
Bak bu iş sustukça zaten böyle oluyor. Susmayacağım. Şimdi gideceğim, herkesi örgütleyeceğim. Bu yaptığınız insan haklarına aykırı. Bizim insanlık onurumuz var be.
Yeter. Yeter. Önündeki bu çekte evin tapu devir işlemleri. Avukat ve yeni bir ev ararken geçici olarak kalacağın otel için gereken para var.
İşten çıkarılmıyor muyum yani?
Şu anda en önemli proje sizde Selin Hanım. O yüzden yaptığınız işe devam edeceksiniz. Her şeyi bana raporlayın. En ufak bir başarısızlıkta gidersiniz.
Tamam o zaman.
Kabul ediyor musunuz?
Dediğiniz gibi en önemli proje bende. O yüzden sizinle evle ilgili tartışarak zamanımı harcamayacağım. Bu parayı alın. Kendiniz otelde kalın. Ayrıca o ev benim. Son sözüm de budur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.